Arkadaşlar bugün kanalımda yaptığım oyunu nasıl yaptığımı anlatacağım. İlk önce bir Paint diye bir uygulama var. Oraya gidiyorum. Girdiğimizde galerime tıklıyoruz. Sonra orada alttaki artıya basıp burada oka basıyoruz. Burada beyaz bir ekran çıkıyor önümüze. Burada cetvelden yardım alarak çizgiler çekiyoruz. Biraz yamuk oldu bunlar. Ama artık böyle idare et. Sonra e, öbür tarafa doğru çizgiler çiziyoruz. Evet, hazır. Sonra cetveli kapatıyoruz. Bu şekilde oluyor. Sonra aşağıdaki okun yanındaki o sayfalı bir yazan şeye tıklayacağız. Sonra, sonra burada artıya basıyoruz. Sonra yazıya bastık e, fırça işaretinden. E, kutucuklara iki abone falan filandır, üç abonedir falan filandır yazıyoruz. Buralara müzik koyayım, sıkılmayın, biraz uzun sürebilir. Burada boyutunu ayarlamaya çalışıyorum. Sonra burada bir de artıya basıyorum. Bu sefer de o yazıyı yaptığım yerin üstüne boyuyorum. Ee, tabii siz bütün kutucukları yazılar yazın işte. Sonra üstlerini böyle bu şekilde boyuyorsunuz artıya bastıktan sonra. Evet, burada boyuyoruz falan filan. Bu şekilde boyuyoruz hepsini. Yazıyı yapıyoruz, artıya basıyoruz, evet. Sonra üstüne bir, iki, üç falan diye yazıyoruz. Evet, bu şekilde bitmiş hali bu. Sonra silgiden silip böyle yapıyoruz. Anlamayanlar için e, yoruma sabitti açıklamalı bir şekilde yazacağım.